Ayrılan anne babaların velayet tartışması ve hatta kavgasını daha önce pek çok kez ekrana taşımıştık. Bu kez çok sıra dışı bir görüntü kayda geçti. Kaydedildiği yer Şanlıurfa. Velayeti anneye verilen yedi yaşındaki kız çocuğunu baba, icra memurları ve jandarmadan bakın nasıl kaçırdı.
Yanlış yapıyorsunuz, yapmayın.
Bırak çocuğu!
Aracın plakasını al.
Küçük kızı kucakladığı gibi koşmaya başladı. Aracına binip tam gaz uzaklaştı. Akrabaları ise jandarmaya böyle karşı koydu.
Hey! Tamam, tamam. Birazdan görürüz. Tamam.
Şanlıurfa'da yaşayan yedi yaşındaki Şeriban mahkeme kararıyla İngiltere'de yaşayan annesine teslim edilecekti. İcra memurları jandarmayla birlikte küçük kızın yaşadığı eve gitti ama beklemedikleri bir tepkiyle karşılaştılar.
Değnekle mi saldıracaksın?
Kafirlere mi teslim ediyorsunuz? Allah'tan korkmuyorsunuz.
Ben onu kızı karakola götüreceğim.
Tamam yok.
Jandarmadan kaçırılan Şeriban'ın annesi Zübeyde Akdeniz İngiltere'de yaşıyordu. Genç kadın iki bin on yılında tatile geldiği Türkiye'de Halil isimli bir gençle tanıştı.
Bir ayın içinde imam nikahı kıydı. Evli olmadığını, çocukları olmadığını söyledi. İngiltere geleceğini söyledi.
İkili birlikte Şanlıurfa'ya gitti. Gerçekse o zaman açığa çıktı. Evli olan adamın on çocuğu olduğu ortaya çıktı.
Para istedi bende. Para verdim. Ondan sonra İngiltere'ye gittim. O sırada hamileydim. Sonra çocuğum oldu.
Genç kadın annesi hastalanınca Türkiye'ye döndü, kızını da babasına bıraktı ama bir daha geri alamadı.
Bir hafta önce bana bir telefon geldi özel numaradan. Çocuğunu öldürdü, döverek öldürdüklerini söylediler.
Zübeyde Akdeniz hem İngiltere hem de Türkiye'de çocuğunun velayeti için mahkemeye gitti. Her iki ülkede de karar lehineydi. Ama bırakın kızını almayı, yıllardır yüzünü bile göremedi. Eşinin ailesi her defasında küçük kızı kaçırdı. Bu da o anlardan birinde kayda geçti.
Uzaklaşın, gelmeyin.
Bak yanlış yapıyorsun. Siz yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Yapmayın.
Bırak çocuğu!
İcra memurları ve jandarmadan kaçırılan küçük kızın bulunması için özel ekip kuruldu.
En çok da onun gülüşlerini özlüyorum. Ee, yani onun bir eğitimi orada her şeyine el koydular.